Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Peygamberimizin Hayatı altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız yeni sisteme uygulanmış açık uçlu sorulardır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, gökte ve yerde Allah'ın bütün yarattıklarının onu övmesi için bu adı verdim. Yukarıdaki sözler kime aittir? Arkadaşlar bu sözler Abdülmuttalib'e aittir. iki. Mekke'de yeni doğan çocukların süt anneye verilme nedenlerinden iki tanesini yazınız. Birincisi arkadaşlar, Mekke'nin sert ve kuru bir havası vardı. Bu nedenle yeni doğan çocuklar daha nemli ve ılıman bir ortamda sağlıklı yetişmeleri için verilirdi. Arapçayı daha fasih ve güzel öğrenmeleri için verilirdi. Bu da ikinci sebepti arkadaşlar. üç. Peygamberimiz doğumundan evleninceye kadar kimlerin yanında kalmıştır? Arkadaşlar sıfır dört yaş arası süt annesi Halime'nin yanında, dört altı yaş arası annesi Amine'nin yanında, altı sekiz yaş arası dedesi Abdülmuttalib'in ve sekiz yirmi beş arası yaş arası amcası Ebu Talib'in yanında kalmıştır. dört. Bu savaşta Peygamberimiz amcalarına ok vermiştir. Resulullah bu durumu ben amcalarıma düşmanların attıkları okları veriyordum buyurarak ifade etmiştir. Peygamberimizin gençlik yıllarında katıldığı bu savaşa ne isim verilir? Arkadaşlar bu savaşlar Ficar savaşlarıdır. beş. Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi kişisel ve ahlaki özelliklerinin dört tanesini yazalım. Birincisi arkadaşlar toplumsal sorunlara duyarlıdır. İkincisi kötülüklerden uzak durmuştur. üç. Adaletli ve güvenilir biridir. Ve dört. Putlara hiçbir zaman tapmamıştır. altı. Peygamberimizi amcası Ebu Talip ile birlikte Şam seferine çıktığında yolda konakladıkları bir kilisede oranın rahibi kendisine bir takım sorular sormuş ve peygamberimizin beklenen son peygamber olduğunu anlamıştır. Bu rahibin ismi nedir? Arkadaşlar bu rahibin ismi Bahira'dır. yedi. Ey Muhammed! Bana yakınlığından, kavminin içindeki şerefinden, kavminin içinde güvenilir oluşundan, soylu ve güzel ahlaklı olmandan, doğru sözlülüğünden dolayı seninle evlenmek istedim. Yukarıdaki sözleri peygamberimize kim söylemiştir? Tabii ki arkadaşlar Hazreti Hatice söylemiştir. sekiz. Ben Abdullah bin Cüdan'ın evinde öyle bir anlaşmaya dahil oldum ki onu güzel kızıl develere dahi değişmem. İslam'da da böyle bir anlaşmaya çağrılsam tereddüt etmeden kabul ederdim. Peygamberimiz yukarıdaki sözleri hangi toplantı için söylemiştir? Tabii ki arkadaşlar Hılfül Füdul Derneği'ne katılması üzerine söylemiştir.
dokuz. Biraz zaman geçince kapıda Peygamber Efendimiz göründü. Mekkeliler onu görünce memnun oldular ve işte El Emin geliyor, bize o hüküm versin dediler. Durumu sevgili Peygamberimize anlattılar. Efendimiz'i hakem tayin ettiler ve ondan aralarındaki anlaşmazlığa bir çözüm bulmasını istediler. Yukarıdaki metin hangi olayla ilgilidir? Arkadaşlar bu Kabe hakemliği ile ilgilidir. onuncu ve son soru arkadaşlar. Medine'den on iki kişi gizlice Mekke'ye gelerek Peygamberimiz ile görüştü ve Müslüman olarak şehirlerine geri döndüler. Bir yıl sonra ise yetmiş beş kişi Mekke'ye geldi ve İslam ile şereflendi. Bu metinde anlatılan olaylar hangi isimle adlandırılmıştır? Arkadaşlar bunlar birinci ve ikinci Akabe biatları ile adlandırılmıştır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki açık uçlu sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.